Merhaba arkadaşlar, Oyuncak Butiğim kanalına hoş geldiniz. Yaz geliyor, hava güzel. Ben de geçen gün kendime oyuncak aldım yine tabii. Biliyorsunuz ben böyle oyuncakçıya gidiyorum, geliyorum. Ege bazen yanımda oluyor. Ege şey diyor. Tamam diyor, sen git bak oyuncaklara, sonra buluşuruz diyor. Aynen, ben gidiyorum oyuncaklara bakıyorum. Oyuncak alıp çıkıyorum. Bunu aldım. Ne var? Köpek var. E bizde de Pati var biliyorsunuz. E bu da biraz bana benziyor, sarışın. Dedim ki bunu alayım, ne alayım, ne alayım. Hoşuma da gitti ayrıca. Şimdi birlikte açıp bakalım. Benim çok hoşuma gitti. Bilmiyorum sizde var mı bundan. E, gelin bakalım, içinde güzel şeyler var. Mama kabı var, kemiği var. Aa, bayağı bir şeyler var. Bir de galiba bu e, hareketli bir şey. Bu kutunun arkasında da evet yazıyor. Şurada bir e, şey var, mekanizma var. Çeviriyorsunuz. Aa, çok güzel. Mama yedikten sonra ne yapıyor? Tuvaletini yapıyor bu. Aa, süper. Tuvalet eğitimi. Evet, biz Pati'ye tuvalet eğitimi verirken biraz zorlanmıştık ama şimdi artık biliyor nereye yapacağını biliyor. Akıllı. Evet, hadi gelin açalım bakalım içindekilere. Kutulara da zarar vermek istemiyorum. Çünkü biliyorsunuz bazı kutuları kullanıyorum ben. O yüzden dikkatli açmaya çalışıyorum. Belki işime yarar diye. İlk önce bebeğimizi çıkaralım. Şunlar çıktı, kesmişim. Bunlar çıktı ilk önce. Şu bebeğimizi çıkaralım bakalım. Hmm, bebeğimiz de tam zaten yazlık, bakar mısınız? Şort. Şortu var. Ayağında güzel böyle lastik ayakkabıları var. Bunlar hangi bebeğin ayağında vardı ya geçen? Yine böyle güzel. Ha şey, tenisçinin ayağında vardı galiba. Böyle pembiş. Evet, köpeği de bir çıkaralım buradan. Ay çok tatlı. Köpek de çok güzel. Bunlar da herhalde şeyi, e, tuvaletini toplamak için. Şimdi şurada bir kurma yeri var. Böyle kuruyoruz. Güzelmiş bu. Böyle bir sonuna kadar kurduk. Buradan da çekiyoruz. Aa, süper. <laughs> Evet, Barbie köpeğini gezdiriyor. Barbie de güzel. Barbie'nin de bu eklem yerleri kıvrılıyor. Hareketli bir Barbie. Evet, suratı da güzel, saçlar da güzel, sarı sarı. Tam yazlık. Bu arada böyle bir e, mama kabımız var. Bir tane de şöyle küçücük bir kemiğimiz var. Arkadaşlar bunlar da kaka.
Bunlar kaka. Yemeğini yedikten sonra bu küçük köpeğimiz, bunun adı da Pati olsun bence. Pati mamasını yedikten sonra tuvalet eğitimi alıyor. Kakasını yapacak. Bakalım nasıl yapacak merak ettim ben. Şimdi böyle ağzına bunu veriyoruz. Şurada bir deliği var. Evet. Bunu ağzına verdik. Bunları da şuraya atacağız. Öyle gösteriyor. Şimdi şunları bir çıkartalım. Şuraya atalım. Şimdi bir de buraya basınca tuvaletini yapıyor galiba. Ah! Ah, süper. <laughs> Pati tuvaletini yaptı. Paticik tuvaletini yaptı. Ah, bitti. Mamasını yedi, tuvaletini yaptı. E, tuvaleti yaptı. Bunları burada bırakacak halimiz yok. Toplamamız lazım. Bunları da onun için koymuşlar demek ki. Kürek ve süpürge var. Böyle süpüreceğiz ya. Böyle bırakabilir miyiz? Bırakamayız. Olmaz arkadaşlar. Sakın. Eğer köpeğiniz varsa mutlaka köpeğimizin kakasını topluyoruz. Tamam mı? Elimize bir poşet alıyoruz. Poşetle topluyoruz. Şimdi burada aynısını yapacağız. Bakalım. Hmm. Evet. Çevreyi temiz tutmamız lazım. Değil mi? Evet, bence böyle toplayacağız. Çevreyi temiz tutacağız. Ay, güzelmiş bu. Eğer e, Barbie oyuncaklarını seviyorsanız bu güzel bir oyuncak almanızı tavsiye ederim. Hem de eğitici bir oyuncak olmuş. Evet. Köpeğimizin tuvalet eğitimi. Bu köpeğin cinsi ne? Golden mı acaba? Bilemedim. Siz de bir e, bakın bakalım. Ben Golden diyorum. Siz ne diyorsunuz? Altına mutlaka yazın. Ben Golden'a benzettim. Siz hangisine benzettiniz? Bilemedim. Evet, güzel bir oyuncak. E, fiyatı da gayet uygun. altmış dokuz lira bu gördüğünüz bütün set. E, böyle bir Barbie oyuncağı alabilirsiniz. Benim hoşuma gitti. Bununla da güzel bir evcilik oynayabiliriz. E, köpeği gezdirmeye gidebilir Barbie'miz. E, bu arada tuvalet eğitimi verebilir.
Oyuncağımızın bayağı bir işlevi var. Evet, şimdi Barbie'miz bunu gezdirsin bakalım. Ay ay, ne yaptın? Beni düşürdün. Dur yavaş yavaş. Aa, tuvaleti gelmiş belli ki. Beni böyle hızlı hızlı çektiğine göre tuvaleti gelmiş bu Pati'nin. Tamam tamam, hadi geldik. Rahat rahat yapabilirsin tuvaletini. Evet, yeşilliğe geldik. Heh, bak orada kap da var. Su içebilirsin. Hadi git bakalım. Hmm. Evet. Yok yok, onun tuvaleti gelmiş belli ki. Ha, evet, hadi bekliyorum. Ben bakmıyorum. Bakınca yapmıyor. Tamam, arkamı döndüm. Aa, püh. <laughs> Korktu. Ay hadi gidelim biz. Hadi. Aa, bıraktı öyle gitti. Pati tuvalet eğitimini biliyor ama sahibi tuvalet eğitimi bilmiyor bence. Sakın böyle yapmayın, tamam mı? Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Oyuncak Butiğim kanalına abone olmayı unutmayın. Bir de Instagram hesabından Butiğim Oyuncak olarak bizi takip edin, tamam mı? Beğeni butonunu da mutlaka basın. Seviyorum sizi. Bye bye.